Herkese merhaba arkadaşlar. Netler Cepte'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinci dereceden denklemlerin kısa ve öz konu anlatımını yapacağız. Hadi başlayalım. İkinci dereceden denklemler neymiş bakalım. A, B, C birer reel sayı, A sıfır eşit değil olmak üzere A x kare artı B x artı C şeklinde verilen ifadelermiş. Bunlara ikinci dereceden denklem diyormuşuz. Bu ikinci dereceden olup olmadığını bu şekilde mi olması lazım? Yani mesela ax kare artı c verilen bir ifade ikinci dereceden bir denklem değil midir? Evet, denklemdir. Hocam peki bunun arasında bx yok. Burada, burada bx var, burada bx yok. Olması şart mı? Ya da sadece ax kare ikinci dereceden bir denklem mi? Evet, ikinci dereceden bir denklem. Burada ortak olan ne var? Gördüğünüz gibi x'in üzerinde iki olması var. Tamam mı? Burası iki ise ikinci dereceden denklemdir. Eğer x küp varsa üçüncü dereceden denklemdir diyebiliriz. Sadece x varsa da birinci dereceden denklem adını veriyoruz. Örneğimiz var, çözelim. M eksi iki çarpı x küp artı falanlı fişmanlı denklemi ikinci dereceden denklem olduğuna göre denklemin köklerini bulalım. Ne diyor? İkinci dereceden denklem diyor. İkinci dereceden denklemde x küp olabilir mi? Hayır, olamaz. O zaman burası kesinlikle nedir? Sıfırdır diyebiliriz. Çünkü ikinci derecedense en büyük x'li terimin üstü iki olacak. üç olmayacak. Hemen geldim ben bunu sıfıra eşitledim. M eksi iki sıfırdır. M de buradan ikidir diyebilirim arkadaşlar. M'i iki olarak buldum. Direkt yerine yazabilirim. Başka bilinmeyenim yok. Çünkü iki eksi bir çarpı diyorum x kare eksi x eksi iki eksi on eşittir sıfır. Düzenliyorum burayı. X kare eksi x eksi on iki eşittir sıfır olarak bulduk. Bir de köklerini bulmamızı istiyor. Arkadaşlar kökler şu şekilde bulunur. Çarpanları ayırmayı izlediyseniz bunu öyle iki çarpana ayıracağız ki çarpımları bunu, toplamları ise bunu verecek. Ben bunu dördü üç olarak ayırdım. Eksi dördü artı üç. Çarptığım zaman eksi on iki, topladığım zaman eksi biri yani eksi x'i verdi mi? Şuraya bir yazarsam eksi biri verdi. O zaman doğru. Buraya da x'lerimi koydum. Hemen şöyle çapraz olarak alabilirim. Bunu bilmiyorsan mutlaka ve mutlaka çarpanları ayırmayı izlemelisin arkadaşlar. Buraya geldim. X artı üç çarpı x eksi dört olarak yazdım. Bunu da sıfıra eşitledim. E buranın işleminin sonucu sıfır olduğuna göre nedir? Ya burası sıfırdır ya da burası sıfırdır. Çünkü çarpmada bir tanesinin sıfır olması yeterli. O zaman x buradan eksi üç ya da x buradan dörttür diyebiliriz. Kökleri neymiş? Ya dört ya da eksi üçtür diyebiliriz arkadaşlar. Yani iki değer de bunu sıfır yapar. Bunlar da kök oluyor.
Dediğimiz gibi ikinci dereceden denklemler bu şekilde bulunur ve bunların çözümü şu şekildedir arkadaşlar. Köklerin olduğunu biliyorsak arkadaşlar biz buradaki delta formülünden köklerimizi bulacağız. Bu delta bizim b kare eksi dört a c diye bir formülümüz. Bunu kökleri bulmamızda yardımcı olacak. Şurada mesela kullanacağız arkadaşlar. Bunu adınız gibi bilin. B nedir? X'in önündeki A nedir? X karenin önündeki C nedir? Sabit terimdir. B kare eksi dört A C. Çok önemli bir formüldür arkadaşlar bu. Şimdi aşağıya gelelim. Diyor ki delta sıfırdan büyükse iki tane reel kökü vardır. Mesela sana dedi ki ax kare artı bx artı c ifadesinde iki farklı reel kökü varsa ve kökleri x bir eşittir şu, x iki şuysa deltası nedir? Tamam mı? Deltayı buradan bulacaksın. Zaten örnek çözeceğiz arkadaşlar. Biz şuraya odaklanalım. Bize burada diyor ki x bir ve x iki yani kökler birinci ve ikinci eksi b artı eksi kök delta bölü iki a olarak bulunur. Hocam artı mı alacağız, eksi mi alacağız? Kökler iki tane ya arkadaşlar. Birinde artı alacaksın, birinde eksi alacaksın. x birin mesela artı aldın, x ikiyi eksi alacaksın. İki farklı reel kökü bulmuş olacaksın. Peki hocam delta sıfıra eşit. Ne olacaktır o zaman? Delta sıfıra eşitse birbirine eşit iki reel kökü vardır. Hocam ben bunun için farklı bir formül mü ezberleyeceğim? Hayır. Aynı formül. Neydi bizim delta formülümüz? Eksi b, pardon, kökler formülümüz delta nereden çıktı? Delta'yı biliyorsunuz zaten. Delta'yı da almış olalım. B kare eksi dört çarpı a çarpı c idi. Kökleri nasıl buluyorduk? x bir ve x ikiyi eşittir dedim. Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a şeklinde buluyorduk. Doğru mu? Kökleri eşitse delta sıfıra eşitmiş. Delta sıfır olduğu için burası sıfırdır. Buradan da ne gelecek? Eksi b bölü iki a gelecek arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani farklı bir formül ezberlemenize gerek yok. Buradan çıkıyor zaten. Eksi b bölü iki a'dır delta sıfıra eşitse. Peki küçükse bu sefer reel kökü yoktur arkadaşlar. Kökler sanaldır. Sanal ne demek? İmajiner demek. Yani karmaşık sayıların içine giriyor. İmajiner nasıl yazılıyordu? Böyle. Heh. Burada da aynı formülü uyguluyoruz. Sadece ezberlemeniz gereken neymiş? Delta ve kökler formülü. Delta b kare eksi dört a c, köklerimiz de eksi b artı eksi kök delta bölü iki a formülüyle bulunuyor arkadaşlar. Örneğimize geldik. Bak diyor ki denkleminin farklı iki reel kökü var. Neydi? iki reel kökü varsa delta sıfırdan büyüktü. Olması için M'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir?
Delta sıfırdan büyükse ne yapacağız şimdi? B kare eksi dört A C formülünü uygulayacağız. Bu ifade de sıfırdan büyüktür diyorum. B neydi? X'in önündeki sayı eksi altı. Eksi altının karesi dedim. Eksi dört çarpı A ifademiz x karenin önündeki sayı. Yazılmadıysa bir vardır arkadaşlar. Birimi yazdım. Çarpı C de sabit terimdi. Burada da m eksi birim var. M eksi biri yazdım. Ve bu ifadem sıfırdan büyük. Buradan da ne olacak? Eksi altının karesi otuz altı. Bu dördü içeriye dağıttım. Eksi dört m artı dört büyüktür sıfırdan. Düzenlersem kırk büyüktür dört m'den. Bu eksi dört m'i karşıya attım. ondan küçüktür m ifadesi diyebiliriz. Şu şekilde bulmuş olduk. Peki m'in o zaman alabileceği en büyük değer nedir arkadaşlar? En büyük değer dokuzdur. Hocam on olmaz mı? Hayır, olmaz. Çünkü burada eşitlik yok gördüğün gibi. Delta sıfıra, sıfırdan büyük ya da eşittir diye bir söz konusu değil. Hemen buraya dokuzumuzu yazacağız arkadaşlar. En büyük değer dokuzdur diyebiliriz. Peki bir de delta sıfırdan küçük için çözsek mi? Güzel olur aslında. Aynı formülü tekrar uygulayacağız. B kare eksi dört A C. Aynı şeyi yapacağız. Sadece bu sefer gideceğiz gideceğiz. Buradaki işlemleri aynı yaptım. Burada ne gelecekti? kırk gelecekti ve eksi dört m'imiz gelecekti. Şu şekilde dört m'i karşıya attık. kırk dört m olacak. dörde bölersem ondan büyük olacak m ifadesi. Eğer m ifadesi ondan büyük olursa da ne olacaktır diyebiliriz. Kökler imajinerdir. Yani deltası sıfırdan küçüktür diyebiliriz. Reel kök yoktur diyebiliriz arkadaşlar. Farklı yöntemlerimiz var ikinci dereceden denklemleri çözebilmek için. Birinci yöntemimiz değişken değiştirme yöntemi. Bunu bir örnekle açıklayalım arkadaşlar. Mesela size burada bir denklem verdi. Sen burada ikinci dereceden bir denklem olduğunu düşünebilirsin. İkinci dereceden denklem diyebilirsin. Ama fark ettiğin üzere buradaki ifadeler biraz büyük. Yani sen bunu çözmeye çalışırsan çözemeyeceksin. O zaman şu şekilde bir tanım yapabiliriz. X kareye ben ne diyeyim? A diyeyim, B diyeyim, C diyeyim. A olsun. Tamam mı? A dedim. X kareye A dersem x üzeri dört ne olacaktır? A kare olacaktır. Şimdi ben bunları geleceğim burada yerine yazacağım arkadaşlar. Hemen x üzeri dört yerine a kare yazdım. Artı beş a eksi otuz altı. Hocam otuz altıyı değiştirmedik. Sorun yok. Değiştirmene gerek yok. Düzelttik buraları. Şimdi geldik bunları çarpanlarını ayırmaya. Burayı öyle bir iki sayı seçeceğiz ki çarpımları bunu, toplamları bunu verecekti. altıya altı seçeceğim. Olmaz. on ikiye üç seçsem oluyor mu? Olmuyor. Ben bunu dokuza dört seçeyim arkadaşlar. dokuza dört seçersem olacaktır. Eksi dörde artı dokuz. Çarpımları eksi otuz altı, toplamları artı beşi verdi mi? Verdi. O zaman doğru yaptık diyebiliriz. Buradan da ne gelecektir? Şöyle alırsam a eksi dört çarpı diyorum a artı dokuz.
Eşittir sıfır. A ifademiz de buradan ne geliyor? Hemen şunu sıfıra eşitlersem A buradan dört geliyor. Buradan ise A ifademiz eksi dokuz geliyor diyebiliriz. Bize denklemin çözüm kümesini istiyor. A olarak mı istiyor? Hayır, x olarak istiyor. Bizim x kare ifademiz neye eşitti? A'ya eşitti. A da dörde eşit olduğu için buraya dört yazarsam x ifademiz ne olur? Artı iki ya da eksi iki olur. Çünkü eksi ikinin karesi de dört, artı ikinin karesi de dört. Bir de ne var? Şöyle bunu altına yazalım. X kare ifademiz eksi dokuz olabilir diyor. Herhangi bir karesel ifade negatif olabilir mi? Olamaz. O zaman buradan kök gelmez diyebiliriz arkadaşlar. Yani A'nın eksi dokuz değeri yok. Yani A dörttür. X değeri de artı iki ya da eksi ikidir. Çözüm kümemiz şu şekilde yazılır. Eksi iki artı ikidir ve burada noktayı koyarız arkadaşlar. Gelelim köklü denklemlere. Köklü denklemler de ikinci denklemleri köklü denklemler de ikinci dereceden denklemleri çözmemiz için bir metot. Mesela sana bunu verdi. Denklemin çözüm kümesi nedir dedi. Ne yapacağız? Burayı okursan diyor ki köklü ifadeyi yalnız bırak. Buradan karesini al, köklü ifadeden kurtul. Oradan sonra da denklemi kontrol et diyor. Yani sen gel köklü ifadeyi bir öncelikle yalnız bırak. Kare alacağız ya, o yüzden. Şimdi bunu karşıya attım. yedi eksi x oldu. Her tarafın karesini alıyorum arkadaşlar. Geldim şöyle karesini aldım. Ne olacak? Burası karekökten kurtulacak. Buranın karesi ne olacak? Biliyorsunuz birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde yazılıyor. Bu şekilde yazdık. İkinci dereceden denklem elde ettik mi burada? Ettik. Ama burasının sıfır olması gerekiyordu tüm ikinci dereceden denklemlerde. Çünkü bizim ikinci dereceden denklemimiz ax kare artı bx artı c şeklinde yazılıyordu ve sıfıra eşitleniyordu. Biz de burayı sıfır yapmamız lazım. O zaman x artı biri ben bu tarafa atayım. Ne olacaktır? Düzenleyelim şurayı bir. X kare eksi on dört x artı kırk dokuzumuz var. Ne geldi buradan? X artı bir geldi. İşareti değiştirerek geldi. Bu şekilde oldu ve bu ifademiz sıfıra eşittir diyebiliriz. Düzenleyelim burayı tekrar. Ne oluyor? X kare eksi on beş x artı kırk sekiz oluyor. Bu ifademiz sıfıra eşit. Şöyle üst tarafa taşıyayım ben bunu. Şöyle geldim. Üst tarafa taşıdım arkadaşlar. Şimdi çözebiliriz bunu. Geldim buraya ne yazmam lazım? on altıya üç yazarsam oluyor mu? Olmuyor. Peki kırk sekizin çarpanlarından aklınıza gelen ne var? sekiz kere altı geliyor benim aklıma. Oldu mu?
Olmadı. Çünkü çarptığım zaman kırk sekiz oluyor. Topladığım zaman on dört oluyor. Olmadı. Başka ne olabilir? on iki çarpı dört olabilir mi? on iki çarpı dört yazarsak kırk sekiz oluyor ama burası sağlamıyor. Burasının aslında sağlaması lazım. Niye sağlamadı? Çünkü burada yanlış yapmışız arkadaşlar. Burası x eksi birmiş. Buraya x artı bir olarak geçirmişiz. Hiç uyarmıyorsunuz. Şuraları düzeltelim. Bunu karşıya attığım zaman burası artı olacak. Burası da o zaman kaç olacak? elli olacak. Şöyle silelim. X'te bir değişiklik yok. Sadece burada bir değişiklik var. Düzelttik burayı. Şimdi düzgünce çözebiliriz arkadaşlar. Şimdi o zaman bunun çarpanları ne vardır? on ile beş vardır diyebiliriz. Eksi ona eksi beş çarptığım zaman artı elli verdi. Topladığım zaman eksi on beşi verdi. O zaman doğrudur. Bunun kökleri de şu şekilde yazılır diyoruz. X eksi on çarpı x eksi beş şeklinde yazıyorum. Ve buradan da köklerim ne gelecektir? X buradan on gelecektir. Buradan ise beş gelecektir diyebilirim. Çözüm kümem beş ve ondan oluşmakta. Geldim köklerin katsayıları ile aralarındaki ilişki. Ax kare artı bx artı c denkleminin kökleri x bir ve x iki olsun. Kökler toplamı gördüğün gibi x bir ve x ikiyi toplamış. Ne demişiz? Eksi b bölü a. Bunları adınız gibi bilin. Özellikle şu ikisini. Kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a şeklinde bulunuyor. Bunu çok fazla kullanacaksınız. Hatta bununla ilgili bir sonraki sayfada bir örnek çözeceğiz arkadaşlar. Eksi b bölü a, c bölü a. Bunu adınız gibi bilin. Kökler arasındaki mesafede kök delta bölü mutlak değer a şeklinde bulunuyor. Bunu çok fazla uygulamazsınız ama bilseniz yeridir arkadaşlar. Neymiş? Kökler arasındaki mesafe kök delta bölü mutlak değer a şeklinde bulunuyormuş. Örneğimize geldik. Diyor ki dört x kare eksi beş x eksi bir denkleminin kökleri x bir ve x ikiymiş. Buna göre bu toplam nedir? Ne yapacağız? Burayı bir düzenleyeceğiz. Yani sen bunu verdi diye burada bir şey yapmaya çalışma. Yani burayı düzenleyip bunu elde etmeye çalışma. Genelde bu tip sorularda buradan gitmen gerekir. Burayı düzenleyeceksin. Burayı nasıl düzenleyebiliriz? Kökleri düzenlemek için, aynı paydada yazmak için bu iki eksi x kareyi buraya yazıyorum ve çarpıyorum. Burayı da iki eksi x bir yazıyorum ve çarpıyorum. Ne olacaktır? Pay kısmım iki eksi x iki. Buradan da ne gelecek? iki eksi x bir gelecek. Paydamızda ne olacak? Bunların çarpımı iki ile ikiyi çarptım dört. iki ile x biri çarptım eksi iki x bir. Eksi x, eksi x iki ile ikiyi çarptım eksi x iki. x bir ile de x ikiyi çarptım artı x bir çarpı x iki oldu. Burayı düzenleyelim, biraz daha rahat anlarsınız. Şu eksi parantezini alıyorum bunu arkadaşlar. dört eksi parantezinde x bir artı x iki bölü dedim. Burayı da eksi parantezini aldım. Eksi iki parantezini aldım. dört eksi iki parantezinde x bir artı x iki Artı diyorum x bir çarpı x ikimiz var. Gördüğünüz gibi ne oldu? Buradan kökler toplamı geldi. Buradan ise kökler çarpımı geldi. O zaman kökler toplamı formülü eksi b bölü a değil miydi arkadaşlar? Eksi b nedir hocam? Eksi b x'in önündeki sayıdır. Hani biz bunu ax kare artı bx artı c şeklinde yazıyoruz ya. Buradan direkt harfleri alabilirsiniz. Eksi b eksi beş olacak. Eksi beş eksi olacak. Yani eksi eksi beş oluyor. Buradan da a sayımız nedir? dörttür. dördü de yazdık. Kökler toplamımız buradan beş bölü dört olarak bulunmuş oldu. Kökler çarpımı da c bölü a şeklinde bulunuyor. C bölü a yazdım. C sayımız sabit terim yani eksi bir. A sayımız da dört olduğu için eksi bir bölü dört yazdık. Şimdi gelelim burada yazalım. dört eksi kökler toplamımız beş bölü dört yazdım bunu. Bölü dedim. dört eksi iki çarpı kökler toplamımız beş bölü dört. Artı dedim kökler çarpımımız da eksi bir bölü dört. O zaman şuraya eksi yapalım. Eksi bir bölü dört şeklinde yazalım. Düzenlersek ne olacaktır? dörtten beş bölü dört çıkarsa dört kere dört on altı. on altıdan beş çıkartın dokuz. dokuz bölü dört şeklinde yazabilirsiniz. Bölü dedim, uzatmak istemiyorum. Bunu kolaylıkla herkes yapabilir arkadaşlar. Buraya geldim. dört eksi iki çarpı beş on. on bölü dörtten bir bölü dört çıkarsa ama burada da eksi var. Eksi on bölü dört eksi bir bölü dört daha kaç olacaktır? Eksi on bir bölü dört. Yani dört eksi on bir bölü dört. Buranın sonucu ne olacaktır? on altı eksi on beş, dört ile dördü çarptım. on altı eksi on birden beş kalacaktır. Burası beş bölü dört oluyor. Üstte de dokuz bölü dört var. dokuz bölü dört. Birincisi aynen yazılır. İkincisi ters çevrilir, çarpılır arkadaşlar. Şunu şöyle ters çevirip çarpacağım. Şuraya yazıyorum. Boş alanım burası kaldı. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirip çarptım. Bunlar da giderse ne olacaktır? dokuz bölü beş olarak bu ifadenin toplamını bulmuş olacağımdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Anlamadığınız noktaları lütfen sorun. Soru çözüm videolarını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.